Tekrar merhaba, ben Buse, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu aralar çok severek uyguladığım bir maskenin tarifini vereceğim. Maske için toplamda üç tane malzemeye ihtiyacımız var. Kabartma tozumuz olacak, limonumuz, bir de herhangi bir yağımız olacak. Cilde iyi gelecek yağlardan seçmenizde fayda var. Bu zeytinyağı olabilir, Hindistan cevizi yağı olabilir, badem yağı olabilir. Bu tarz biraz daha nemlendirecek yağlardan seçebilirsiniz. Asıl canlılığı ve ışıltıyı da yağ sağlıyor zaten. Şimdi şöyle bir kaşık alıyorum ben. Çay kaşığı da kullanabilirsiniz aynı şekilde. Limonumdan alıyorum yarım dilim kadar. Ve bu çay kaşığı dolusu limon suyumuz olacak maske için. Bunu kabıma koyuyorum. Aynı miktarda kabartma tozundan alıyorum. Bunlar zaten şimdi böyle bir etkileşime geçecek. Yarım paket kadar kabartma tozunu kullanabilirsiniz. Limonlu soda gibi bir görünüme gelmeleri gerekiyor. Yani iyice böyle bir kabaracak. Kabartma tozu limonun içinde tamamen eridikten sonra yağımdan ekliyorum. Dediğim gibi cildinize iyi gelebilecek her türlü yağı kullanabilirsiniz. Ben birazcık böyle sıvı durumda olan Hindistan cevizi yağımdan ekleyeceğim. Yine kaşığım kadar bir miktarda. Bu kadarı yeterli. Her malzemeden eşdeğer miktarda koymanız iyi olacak. Güzelce karıştırdıktan sonra maskem hazır. Şimdi uygulamaya geçelim. Şimdi maskemi alıp geldim. Bunu böyle bir kapatıcı fırçasıyla uygulayacağım. Bu özellikle böyle sıvı tarzdaki maskeleri uygulamada çok işe yarıyor. Katıları genellikle elimle sürsem de böyle sıvıları elle sürmek biraz zor oluyor. Akışkan oluyorlar çünkü. Ve ben bütün yüzümü uyguluyorum. Göz altlarım hariç. Sizin de hem yağlanmaya müsait, sivilce oluşumuna müsait bir cildiniz varsa ama aynı zamanda da kuruyup nemsiz kalıyorsa özellikle bu mevsimlerde mutlaka uygulamanızı tavsiye ederim. Evde kendiniz yapıyorsunuz. Oldukça basit, oldukça doğal ve bir T L'ye falan mal edebiliyorsunuz. Hatta daha da ucuza geliyordur belki. Kabartma tozunun zaten on ikili paketi bir buçuk lira falan. Limon aynı şekilde her evde bulunan bir şey. Yağ olarak da Hindistan cevizi yağı kullanmanız şart değil. Eğer elinizde varsa onu kullanın. Yoksa da başka bir doğal yağ kullanabilirsiniz. Maskeyi yüzüme uyguladım. Şimdi yaklaşık yirmi otuz dakika kadar bununla birlikte bekleyeceğiz. Birazcık yanma hissi olabiliyor limondan ve kabartma tozundan dolayı. O gayet normal. Ama beş on dakika içerisinde geçiyor. Eğer aşırı bir yanma hissediyorsanız yıkayın ve bir daha uygulamayın bu maskeyi. Çünkü cildiniz ona reaksiyon göstermiş demektir. O zaman otuz dakika sonra
otuz dakikanın sonunda yumuşak hareketlerle, çok baskı uygulamadan ve çok sert davranmadan yüzümdeki maskeyi ılık bir suyla temizliyorum. Dilerseniz ılık bir havlu da kullanabilirsiniz bunda. Tamamen size kalmış.
Etkiyi görebilmeniz için camın önüne girmek zorunda kaldım. Umarım ışık yeterli oluyordur ve cildimi görebiliyorsunuzdur. Bir anda hava kapandı ve yağmur yağmaya başladı. Maskeyi temizledikten sonra fazla baskı uygulamadan çok ince bir kağıt havlu ya da peçete yardımıyla kuruluyoruz. Tampon hareketlerle silmek gerekiyor ki yağ yüzümüzde kalsın. Asıl ışıltıyı ve efekti veren de o zaten. Benim çok sevdiğim, çok uygun fiyatlı, evdeki basit malzemelerle hazırlanabilen bir maske tarifiydi bu. Umarım beğenmişsinizdir ve umarım dediğim gibi her ne kadar ışığın azizliğine uğrasam da etkisini görebiliyorsunuzdur yüzümde. Bu maskeyi yaptığımız gün dediğim gibi güneşe çıkmıyoruz. Eğer çıkarsak bolca koruyucu sürüyoruz ve makyaj yapmıyoruz özellikle de ki iyice etkisi sabitlensin yüzümüzde. Haftada bir uygulayabilirsiniz. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayıp kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.